Geleceğini tahmin etmenin en iyi yolu onu yaratmaktır. Ben de sana bir güzel söz söyleyeyim kardeşim. Yaratmak Allah'a mahsustur. Çık şuradan, çık çık çık. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Panzer yani Berk Karataş. Bu videoyu çekme amacım arkadaşlar bir bilgilendirme, bir duyuru videosu. Ee, eksik kalmasın diye de onedio testini de arada sıkıştırdım yani, onun amacı da. Şimdi arkadaşlar bildiğimiz üzere e, bayram geliyor, Kurban Bayramı geliyor. E, ben de halihazırda tabii ki köye gitmem gerekiyor. E, bu yaz hiç köye gitmedim, kanalı boş bırakmadım. Fakat şimdi boş bırakmak zorundayım. E, bu sürenin zarfı da ortalama dört beş gün civarı falan bir şey olacak diye tahmin ediyorum. Fakat biz yine de bunu bir hafta diye hesaplamaya çalışalım. İşin en kötüsü olsun. Zaten bir haftadan daha fazla gün olamaz. Ee, çünkü durumlar öyle. Kanalı boş bırakmak istemiyorum bu konu hakkında. Elimden geldiğince depo videosu çekmeye çalışacağım. Fakat gündüzün çekeceğim için kötü olma ihtimalleri çok oluyor. Şimdi şey, e, ekran burada beyaz olduğu için tabii ki benim suratımı H D görüyorsunuz. Fakat ekran karardığı zaman suratım da kararıyor. Neyse arkadaşlar, bakalım. Böyle bir bilgilendirme yaptık. Şimdi bir uzun zamandır gelmeyen onedio testiyle bir başlayalım bakalım. Öncelikle ne, hangisini seçelim? Gelmiş geçmiş en nefret ettiğim insanı söylüyoruz. Bazı insanlar bir nefret ederiz. Nasıl oluyor lan? Bir dakika dur bakayım. Bak şunu merak ettim harbi ben. Bazı insanlardan bir ömür nefret ederiz. Bizi aldatan eski elimiz olur. Bazen kaba insanlar, bazen de fanatikler. Bakalım senin en nefret ettiğin grup hangisiymiş? Bakalım benim nefret ettiğim insan grubunu bulalım. Öncelikle cinsiyeti. Ben erkeğim abi. Yok karıyım. <laughs> Öncelikle nefret kelimesini bir renkle anlat bize. Şimdi ya kırmızı ya siyah olabilir bak nefret. Siyah kaçalım abi dur. İçimden siyah basmak geldi. Renk demişken bir de göz seç. Şu göz güzel gözüküyor. Göz demişken hangisini gözlemek isterdin? Al işte ya. Hangisini gözlemlemek isterdin? Teleskopla e, kuyruk hızı, mikroskop insan gözleyeyim. Mikroskopla suyu mu? Suyu ne gözleyeyim lan? Teleskopla ayı. Ee, şimdi düşünelim bakalım. Bence mikroskopla insan gözü abi daha çekici geldi şu an bana. Gözlem demişken biri bilim insanı seç. Albert Einstein seçerim abi. Diğerleri şu... Abi hepsi böyle soğuk. Belki biraz da Nikola Tesla'yı birazcık böyle bir isimden kaynaklı bir eğilim var ama. Aa, efsane şey. Gif. Bilim insanı demişken şu insanlardan hangisine Nobel ödülü verirsin? Her gün toplu taşımada iki saat ayakta işe gidip gelen insana üç yüz altmış beş gün günde on saat çalışıp yılda sadece on beş. Vallahi bu daha mantıklı geldi. Ötekinin çünkü bence maaşları daha fazla. Bunların maaşları ise daha düşük geldi bana ki onların ihtiyacı varmış gibi oldu. Ödül demişken senin bu yaşına kadarki en büyük ödülün nedir?
Çocuğum yok abi, daha çocuğum yok. Eşim, sevgilim yok. İşim, ailem. Şimdi abi buradaki en mantıklı şey para mı? Para kasmak olsun. Hiç kimse. Hayda. Ya sen nasıl bir insansın öyle? Kimseden nefret etmiyorsun. İnsanlar önce biraz kızıyor, sonra sonra unutuyor ya affediyorsun. Pamuk gibi bir yüreğin var. Seni kızdırmak oldukça zor. Yani yok be oğlum ya, kolay kızarım, bu alakası yok lan. Çık çık şuradan çık. Beni kandırdı arkadaşlar, kendiniz gördünüz. Hangisi hangisi bulunmalı? Hadi lan bana kim davet ediyor? Merak ettim. Hangi şirket sana cazip bir iş teklifiyle gelecek? Hadi görelim. Başlıyoruz. Nasıl bir Instagram kullanıcısın? Seri like atan. Like'dan like'larım. Arada sırada bakarım. Sürekli yeni foto düşmesini beklerim. Instagram kullanmıyorum. Şimdi like'larını like'larım ile sürekli, pardon o değil. E, arada sırada bakarım ha şu ikisi arasında. Çünkü arada sırada baktığımda da like'larına like atarım yani bazen. Ama arada sırada da daha mantıklı geldi. Sence dünyayı nasıl kişiler kurtaracak? Güçlü kişiler. Cesur kişilerle zeki kişiler arasında kalır. Yo. Şimdi zeki insanların da aslında hayal gücü yüksek. Abi ne nasıl işler kızışık ya. Yine de insan beyninden geçiyor abi, zeki kişiler diyelim. İnsan beyninden geçsin diyelim. Nasıl bir binada daha rahat çalışırdın? Abi yok ya, böyle yerlerde zayıflarım da iş kulesi sanki daha hızlı çalışılabilir. İş kulesi daha verimli bence. Çalışma saatlerini seçme şansın olsa hangisini seçerdin? sekiz ile dört arası, dokuz ile beş arası, on ile altı arası. on ile altı daha mantıklı, böyle uyuruz hem. Söyle bakalım nasıl bir öğrenciydin, öğrencisin? Çalışkan, haylaz, tembel, popüler. Ee, bunların hepsini birleştiremiyoruz mu ya? <laughs> Ee, ne yapalım abi? Yok, popülerlikle o kadar kastım yok da ben o kadar söylemiyorum arkadaşlarıma da. Ee, o zaman haylaz ile çalışkan arasında kaldım ya. Ama tembellik de var şimdi. Biz ne çalışkan yapalım, kendimizi ezdir- ezdirmeyelim bu siteye. Sevgiline sürpriz yapacaksın. Bu sürpriz için çok uğraştın ama yakın bir arkadaşın ağzından kaçırdı. Tepkin ne olurdu? İyi bok yedin var mı? E sinirlenirim o zaman, Allah Allah. O kadar şey plan yapmışız, gelmiş, gelmiş bizim planımızı bozmuş. Allah Allah. Son soruya geldik. Diyelim ki iş teklifinde terfi aldın. Pardon, iş yerinde terfi aldın. İlk olarak kimle paylaşırdın? E, ailemle paylaşırım, Allah Allah. Apple. Aha, Apple'a geldik. Ana. Verdiğin yanıtlara göre sana teknoloji devi Apple iş teklifi bulunmadı. Öncelikle yeni işlere bayılıyorsun ve bunu yaparken maceracı davranmıyorsun. Ve nerede duracağını iyi biliyorsun. Bu iş senin imzan varsa yüz metre uzaktan veriliyor. Estetiğe ve tasarıma her konuda önem veriyorsun. Evet, bu doğru. Evet, Apple'da çalışıyoruz artık arkadaşlar. Biz de e, Apple'ın primini yapmamız gerek.
Şimdi trollerin efendisi Ahmet Çakar bu saygısının hangisi? Abi yok, ben o kadar sözlerini bilmiyorum adamın. Lisede giydiğin ayakkabından yaşını tahmin ediyoruz. Hadi lan. Yaşını bul bakayım. Lisede giydiğin ayakkabıyı seç. Sadece tek şey mi bu? Bana da öyle geldi de. Lan ta, tiger girdim. <laughs> Kaplan demek değil mi o geldi muhabbet aklıma. yirmi üç yaşındayım oldum. Son yaptığın şeylere göre hayatında yaşayıp cümleyi söylüyoruz. Aa bak bu havalı bir şeye benziyor ha. Hayatı olduğu gibi değil, seçimlerinizle yaşarız. Seçimlerimizle yaşarız. Pardon, ben hep yanlış okuyorum bunları ya. Başlayalım. En son okuduğun kitabın türü neydi? Asıl konu en son okuduğum kitap neydi? Dur bakayım. Oğlum en son şey Snap'te söz paylaşmıştım. Osmanlı sözü paylaşmıştım lan. Aa, aynen varmış lan seçenek, ne okudum hatırlamıyorum seçeneği varmış. En son izlediğim filmin türü neydi? Ee, bakayım. Korkuydu aynen. Gerilim. Ya aslında aynı şey değil ama korku yok, ben ne yapayım. En son içtiğim <laughs> meşrubat neydi? En son ee, çay içtim aynen. En son ne zaman bir hediye aldın? Oo, bu çok uzun oldu. Ama yok, küçük hediyeler de o zaman kabul edilir abi aynen. O zaman son bir hafta içinde diyelim. En son ne zaman gezme eğlenme amacı yaşadığın şehirden ayrıldın? Hayda. Bir de gezme eğlenme amacı oğlum geçen sene lan o zaman. Bir ay daha yaptık işte tatil. Oo, o zaman bu aynen. Biraz seni tanımaya çalışalım. Bu kişilerin hangisiyle iyi arkadaş olacağını düşünürdün? Bu olmaz. Bu hiç olmaz. Bu da olmaz. Şu olur. <laughs> O daha yakın geldi bana. Şu an bu ortamdan hangisine ışınlanmak isterdin? Işınlanmak. Hayda. Şu anki ruh halimle hacı. Aa, ben bunların hiçbirini beğenmedim şu an. Vallahi hiç şu anki ruh halimle gram kabul edesim gelmiyor. Şurası diyelim ya. Kış olsun. Son soru. Kişisel bir zaman makinen olsa kaç yaşına geri dönüp her şeyi baştan başlardın? Abi en küçük tabii ki. yedi. Geleceğini tahmin etmenin en iyi yolu onu yaratmaktır. Ben de sana bir güzel söz söyleyeyim kardeşim. Yaratmak Allah'a mahsustur. Çık şuradan, çık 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 çık. Takla yapattık, kapat şurayı. <laughs> Senin uğursuz sayın kaç? Hadi gel bakalım bir de bunu yapalım. Abi bir dakika dur dur, orada bir şey gördüm ben. Aşk hayatının ne durumda olduğunu sana dobro dobro. Hadi lan söyle lan. Dur bakayım, bu daha ilgimi çekti. Gerçekleri duymaya hazır mısın? Bizce hazır değilsen bu testi hemen terk et. Çünkü oldukça dobra konuşacağız.
Hadi lan. Beni yok et, yerle bir et. Hadi başlayalım. Hayatını hangisi şekillendirir? En güzel anılarım, en kötü tecrübelerim. En kötü tecrübelerim şekillendirir bence. Cevabı kimseye söylemeyeceği söz ver. Bize içten içe sana en çok zevk veren gizli bağımlılığını söylesene. Ulan kardeşim cevabı kimseye söyleyemeyeceğiz diyorsun. <laughs> Kasayı ben kayıtlayayım şu anda. Alışveriş yapmak, mastürbasyon yapmak, sarhoş olmak, sigara içmek. Ha. Şimdi abi buradaki <laughs> en mantıklı şey, bir dakika. En çok zevk. Alışveriş bağımlılığı yok. Sarhoşluk da elli elli abi. Yani en fazla üç ayda bir belki. Abi burada en mantıklı şey mastürbasyon yapmak yani. Şimdi gerçekleri söylüyoruz arkadaşlar. <laughs> Hayatını bundan birisine geçirecek olsan hangisini seçerdin? Bir dakika. Hayatını bunlardan birisine geçirecek olsan hangisini seçerdin? Lüks bir malikane, Los Angeles, New York. Vallahi lüks bir malikane ile sahil kenarına bir ev derken abi. Bak şu lüks bir malikaneyi sahil kenarına bir evi koyarsak daha mantıklı olur. Ama sahil kenarı şu an daha olumlu. Peki ya en yakın arkadaşın olması için bu ünlülerden hangisini seçerdin? En yakın arkadaşım <laughs> Yıldız Tilbe'yi de koymuşlar. Rihanna'yı seçiyorum birader. Hayatında bunlardan hangisini daha çok istiyorsun şu an? Para, seks, huzur. Vallahi huzur abi. Şu an ne para ne seks abi, huzur lazım insana. Kendi saçlarını bu renklerden birine boyamak zorundasın. Diyelim ki hangisini seçerdin? Boyamak zorundayım. Şu siyah herhalde değil mi? Siyah boyayalım abi, bunlar çok abartı kaçar ya. Son olarak serbest çağrışım. Bu harflerden birini seç hadi. Berk'in B'si abi. Bir flört durumları var. Yani şimdi sana bekar demek teknik olarak doğru olmaz ama bir ilişki içindesin de diyemeyiz. Çünkü sen anladığımız kadarıyla birisiyle bir görüşmeler, buluşmalar, takılmalar, hani flörtleşme içindesin ama ciddi bir şey yok. Aman ne o, aman pardon ne ya okuyamıyorum be, gözüm elim ayağım titredi be. Aman hemen öyle ciddi olamazsın zaten, biraz tadını çıkar ve tanı karşındakini. Zaten zamanla olacağı varsa olur öyle şeyler değil mi dostumuz? Aa çakal seni de. Adamı dedi de yüzde elli yüzde elli. Allah o durumlar da karışık bizde. Allah Allah. Vallahi arkadaşlar bu da böyle bir video oldu. Umarım eğlenmişsinizdir. Son test resmen insanın ortaya çıkarttı bizi. <laughs> Neyse arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Benimle kalın. Sakın ha kanalı unutmayın arkadaşlar. Yani tatile gittik diye geri döndüğümüzde işimize devam, devam etmeyeceğiz diye bir şey yok yani. Kanala video atmaya devam olacak. Çünkü biliyorsunuz kanalım, doğrusu kanalımız diyelim çünkü sizler de olmasanız kanal hiç oluyor. Kanalımız mükemmel bir değer parçası benim gözümde. O zaman kardeşlerim bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyelim. Beni sakın unutmayın. Görüşmek üzere.